Merhaba, meditasyon kanalıma hoş geldin. Bugün sana içsel gülümseme meditasyonu hazırladım. Neden mi ihtiyaç duydun bu meditasyona? Eğer iç dünyanda derin ve tam bir sakinlik ve huzur istiyorsan, iç organlarının, sinir sisteminin, dolaşım sisteminin rahat ve huzurlu olması gerekiyor. Bunu her açıdan gerçekleştirmen gerekiyor. O zaman bu barışı sağlamış olacaksın. İşte bu nedenle sevginin iyileştirici gücünü çoğaltmak, artırmak üzere bu meditasyonu hazırladım. Samimi bir gülümsemenin olağanüstü bir gücü vardır. Kendine gülümsemek tam da bir sevgi banyosu yapmak gibidir. İstiyorsan ve hazırsan meditasyona başlayabiliriz. Bu meditasyona başlamadan önce sakin bir ortam seç. Kıyafetlerin seni rahatsız etmesin. Saat, takı gibi veya kemer gibi benzeri şeyler üzerinde ağırlık yapmasın. Ne çok aç ne de çok tok olmamalısın. Eğer alkol veya gazlı içecekler kullandıysan meditasyona bir saat veya bir buçuk saat sonrasında başla. Meditasyonumuzun oturuş şekli var. Şimdi onu seninle paylaşacağım. Sandalyede oturuyorsun. Sandalyenin ucunda otur. Ayakların yere bassın. Sol avucunu aç ve sağ avuç içini onun üzerine yerleştir. Şu pozisyonda tutmalısın. Bunun anlamı meditasyon sırasında yin ve yang dengeni sağlamak içindir. Omurganı dik tutuyorsun. Oturma kemiklerin sandalyeyi hissetmeli ve bedenin üst kısmını hafifçe öne eğmelisin. Dilini damağına koyarak çalışacaksın. Dilin damağa koyuş şeklini paylaşacağım şimdi seninle. Dilini ya dişlerin arkasına yerleştirebilirsin, eğer sana rahat geliyorsa, ya da kıvırıp damağının ortasına yerleştireceksin. Bunun yine amacı yin ve yang dengesini sağlamak ve auranı genişletmek içindir. Meditasyon boyunca pozisyonun bu olacak. Ellerini böyle birleştirdikten sonra çok sıkıştırmadan biraz rahat bir şekilde bırakıp böyle de göğsünün hizasında da tutabilirsin veya kucağına dizlerinin üzerine bırakabilirsin ellerini. Bu seçimi sana bırakıyorum.
Meditasyonumuza nefes alıp vererek başlayacağız. Çok derin, yavaş, sakin nefesler almanı isteyeceğim senden. on kez nefes alıp veriş yapacağız. Nefesini derin bir şekilde alacaksın ve yavaşça derin bir şekilde bırakacaksın. Sadece nefesine odaklanmanı istiyorum senden. Evet, hazırsan başlıyoruz. Gözlerini kapatıyorsun. Oturma pozisyonun gayet doğru ve sağlıklı bir şekilde yerleştin. Dilini damağına yerleştirdin. Kendinin farkındasın. Üst bedenini hafifçe öne doğru eğdin. Derin bir nefes al ver. Sakin ve yumuşak bir şekilde. Nefesi çek ve yavaşça ver. Tekrar nefes al ve ver. Nefes al ve şimdi yavaşça ver. Sadece nefesine odaklan. Bırak düşünceler akıp gitsin. Nefes al ve ver. Bir kez daha. Tekrar. Tekrar. Her nefes verişinde omuzlarını aşağıya indir. Nefes al ve ver. Bir kez daha. Yavaşça nefes al ve yavaşça ver.
Bir kez daha nefes al. Ver. Yavaşça bırak nefesini. Son kez. Ve nefesini bırak. Bütün dikkatin gözlerinde olsun. Gözlerini hisset. Göz kaslarının gerginliğini hisset. Bu meditasyonda yüzünde hep bir gülümseme olacak. Kocaman bir gülümseme ile gözlerine teşekkür et. Gözlerini onurlandır. Sana hizmet ettikleri için, görevlerini en iyi şekilde gerçekleştirdikleri için teşekkür et gözlerine. Ve şimdi sevgi ışıklarıyla sar. Göz kaslarını gevşet. Yüzünde kocaman bir gülümseme ile ağzına doğru iniyorsun. Evet, ağzındasın. Dudaklarını hisset. Gülümse dudaklarına. Çeneni hisset. Gerginlik noktası olan çeneni. Ne kadar gergin. Hemen şimdi kocaman bir gülümseme yerleştir çenene. Teşekkür et. Onurlandır. Varlığına, yaratılmış olduğu için saygı duy. Sevgi ışıklarıyla sar. Yoğun yoğun sevgi ışıklarıyla sar. Rahatlasın. Şimdi ağzının içindesin. Bütün dikkatini oraya ver. Damaklarına, dişlerine, diline. Tek tek odaklan. Gülümseme yerleştir. Ve teşekkür et. Sevgi sözcüklerinle onurlandır. Rahatladığını ve gevşediğini hisset.
Şimdi boğazın ve boynundasın. Boynunu hisset. Boynun, beynin ve vücudun arasında bir köprüdür. Bu köprünün sağlıklı ve esnek olması gerekiyor. İyice hisset boynunu. Gerginliğini hisset. Yine kocaman bir gülümseme yerleştir. Bırak esnesin, rahatlasın, özgürleşsin bütün yüklerinden. Bu kutsal görevi yerine getirdiği için teşekkür et boynuna. Şimdi boğazına odaklan. Yutkun ve boğazını hisset. Boğazını onurlandır. Boğazın da sana en iyi şekilde hizmet ediyor. Yapabileceğinin en iyi şekliyle. Bunun farkındalığıyla teşekkür et, şükret. Ve şimdi sevgi ışıklarıyla sar. Derin bir nefes al ver ve omuzlarını kas. Boynuna doğru omuzlarını kas. Bırak. Rahat bırak omuzlarını. Tekrar aynı şekilde omuzlarını kas. Hisset ve bırak. Bir kez daha yapıyorsun. Boynunu ve omuzlarını kas. Sıkıştır. Ve şimdi bırak. Bırakmanın rahatlığını hisset. Sevgi merkezindesin. Kalbinde. Bütün dikkatin kalbinde olsun. Kalbine odaklan. Kalp atışlarını, kanı ne de güzel pompalayışını, büyük bir özveriyle görevini sevgiyle yaptığını hisset. Gülümse kalbine. Kocaman kocaman Sevgileri yerleştir kalbine. Rahatlasın. Sevgi enerjisiyle genişlesin. O sevgi ışıkları bütün bedenini sarsın. İzin ver. Ve şimdi derin bir nefes al. Sevgi ışığını çek. Kuvvetli bir şekilde ver. Bütün hücrelerine yayılsın. Şimdi akciğerlerdesin. Akciğerlerini hisset. Kalbindeki sevgiyi akciğerlerine yerleştir. Bu sevgi ışığıyla ne kadar da yumuşak olduklarını hisset. Şimdi derin bir nefes al. Verirken akciğerlerinin nemli ve süngerimsi yapısını hisset. Kocaman bir gülümseme yerleştir. Şükret ve teşekkür et. Şimdi bedeninin sağ tarafında, göğüs kafesinin hemen altındaki karaciğere gülümse. Çok büyük gülümsemeler yerleştir karaciğerine. Bütün gerginlikler dönüşsün, sakinleşsin, sevgiyle nötrleşsin. Buna izin ver. Karaciğerini hisset. Varlığı için, görevini en iyi şekilde yerine getirdiği için teşekkür et. Şimdi gülümsemeni sırtının alt kısmına, göğüs kafesinin altında, omurganın iki yanında bulunan böbreklerine yerleştir. Önce böbreklerini hisset, gülümse ve hemen onların üzerindeki adrenalin bezlerine odaklan.
Adrenalin bezlerine kocaman bir gülümseme yerleştir. Ve sevgi ışıklarıyla sar. Sarmala onları. Onurlandır ve teşekkür et. Şimdi karın bölgesindesin. Karın bölgesinin merkezindesin. Önce pankreasına odaklan. Onun varlığını hisset. Ona gülümse. Onu sevgi ışıklarıyla sar. Varlığı için, sana en iyi şekilde hizmet ediyor olduğu için teşekkür et. Ve buradan bırak enerji dalağına aksın. Dalağına odaklan. Keyifle, sevgiyle gülümse dalağına. Sakinleşmesine izin ver. Onun da sana sevgiyle gülümsemesine izin ver. Onurlandır ve sevgi ışıklarıyla sar. Sakin ve derin bir nefes al. Şimdi midedesin. Mideni hisset. Midene kocaman kocaman gülümsemeler yerleştir. Zaman zaman fazla yiyerek, fazlaca içerek rahatsız ettiğin mideni iyileştir. Gülümse. Varlığı için, sana en iyi şekilde hizmet ettiği için teşekkür et.
Evet, enerjini şimdi yavaşça ince bağırsaklarına doğru akıt. İzin ver hissetsin ince bağırsakların bu güzel enerjiyi. Gülümsemeni, sevgi enerjini. İnce bağırsaklarını onurlandır, rahatlat. Boşaltım sistemini en iyi şekilde yerine getirdiği için teşekkür et ince bağırsaklarına. Onları sevgi ışıklarıyla sar ve kalın bağırsaklarına geç. Onların da varlıkları için, sana en iyi şekilde hizmet ediyor oldukları için teşekkür et. Gülümse ve sevgi ışıklarıyla sar. Şimdi bütün dikkatini tekrar gözlerinde topla. Gözlerindesin. Yeniden gözlerini hisset. Tekrar gülümse. O rahatlığı bir daha hissederek ağzına doğru aşağıya doğru indir enerjini. Ağzının içine gir. Ağzına gülümse. Ve boğaz kısmından arkaya doğru, omuriliğine doğru indir enerjini. Şimdi bütün dikkatin omuriliğinde. Hisset, gülümse ve sevgi ışıklarıyla sar. Teşekkür et. Yavaş yavaş bütün omurga kemiklerinde dikkatini gezdirerek, gülümseyerek, onurlandırarak hareket edeceksin. Evet. Omurga kemiklerini onurlandırıyorsun şimdi. Tek tek her bir boğumu, her bir kemiğini onurlandır. Boynundan aşağı yavaş yavaş dikkatini aşağıya doğru indir. Pembe ışıklarla sar, gülümse.
Tek tek. Şu an iki kürek kemiğinin ortasındasın. Sırt omurundasın. Derin nefes al. Ver. Ve tekrar yavaşça aşağıya doğru indirmeye devam et enerjini. Evet, yavaş yavaş devam et. Şimdi bel omurundasın. Dikkatini orada topla. Derin bir nefes al ver. Gülümse. Teşekkür et. Ve yine aşağıya doğru indir enerjini. Evet, kuyruk sokumundasın. Bütün enerjini orada topla. Gülümse. Onurlandır. Teşekkür et. Ve sevgi ışıklarıyla sar kuyruk sokumunu. Şimdi enerjini oradan göbek deliğine doğru çek. Bedenin arkasından anüs bölgesini hisset. Onurlandır. Rahatlat. Teşekkür et. Genital bölgedesin. Gülümsemeni yerleştir. Varlığı için, sana yaptığı hizmetler için teşekkür et. Şimdi yukarıya doğru hareket ediyorsun. Göbek deliğinde bütün enerjini toparla. Tüm dikkatin göbek deliğinde olsun. Evet, sevgi ışığını göbek deliğinde toparla. Hisset göbek deliğinde. Bu ışık şu an senin göbek deliğinden üç buçuk santim kadar içeride bir topaç gibi dönüyor. Onu hisset. Saat yönünde döndüğünü hisset.
Şimdi bu enerjiyi eril olanlar saatin yönünde yirmi dört defa spiral şeklinde göbek deliklerinde hissetsinler. yirmi dört defa çevirin bu enerjiyi. Dişil olanlar saat yönünün tersinde yirmi dört defa bu enerjiyi çevirin. Şimdi eril olanlar saat yönünün tersinde yirmi dört defa bu enerjiyi çeviriyor. Dişil olanlar saat yönünde yirmi dört defa bu enerjiyi çeviriyorlar. Yine yin yang dengesini oluşturmak adına yapıyorsun bu hareketi. Şimdi avuçlarının içinde birikmiş olan enerjiyi vücuduna aktarmak için avuçlarını aç ve o enerjiyi yüzüne, saçlarına, bedeninin her yerine ellerini dokundurarak sevgiyle ve keyifle aktar. Şifa olsun.